Kankilerim selamünaleyküm, Geblo ile Ayşo kanalına hoş geldiniz. Safa getirdiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar PUBG Mobile'in müdürü ve müdür yardımcısı biziz. PUBG Mobile'deki school bölgesi bizden soruluyordu. Ta ki bugüne kadar aşkım aşkım hoş geldin.
Hoş buldum aşkım aşkım. Okul artık sadece benden sorulur kankiler. Çünkü yeni müdür benim. Sen müdür yardımcısı bile olma yavrum. Olmaz senden.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Niye? Ne alakası var?
Olma işte, istemiyorum. En son VS'yi ben kazanmıştım ya hani.
Al işte okuldaki RPG savaşından bahsediyor kankiler. O vs hiç adaletli bir vs değil de gülüm. Restimi koyuyorum.
Adalet istiyoruz, adalet!
Ama sana kötü bir haberim var gülüm. Bugün ne sen müdür olacaksın, ne ben müdür olacağım, ne sen müdür yardımcısı olacaksın, ne de ben müdür yardımcısı olacağım.
Benim kafam karıştı.
Ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz?
Biz ne olacağız, kantinci mi?
<laughs> Yok. Biz bugün öğrenci olacağız kankiler. Benden daha deli bir müdür varmış ve okulu ele geçirmiş. Bizi de öğrenci yapmış. Biz de okuldan kaçmaya çalışacağız.
Ben gerçek hayatımda hiç okuldan kaçmış biri değilim kankiler bu arada. Gayet düzgün bir öğrenciydim. Sen kaçıyor muydun okuldan?
Oho, ben çok kaçtım da arkadaşlar sizlere şimdi kötü örnek olmak istemiyorum.
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.
Oyundan kaçışı size göstereceğim. Gerçek hayatta sakın böyle bir şey yapmayın. Şimdi arkadaşlar haritamız burası. WoW haritası. Ben birazcık oynadım. Ayşe ilk defa oynayacak. Ben de zaten başını oynadım. Çıktım videosunu çekerim diye. Bunu tasarlayan kişi gülüm öyle sıyırma bir müdürmüş ki öğrenciler okuldan kaçmasın diye her yere demir parmaklıklar koymuş.
Biz her türlü haritadan kaçtığımız gibi en iyi olduğumuz şey okul, müdür ve müdür yardımcısı olarak bugünlük öğrenci olaraktan okuldan da kaçışımızı gerçekleştireceğiz. Ben kendime inanıyorum yavrum, seni bilmem.
Şimdi arkadaşlar haritanın sahibi zaten Arapça yazmış ama çevresine baktığımızda okul kaçışını görüyoruz. Modu oyna deyip gireceğiz ama girmeden önce böyle farklı parkurları sizlere gösterdiğimiz için şu an videoyu durdurup like atan, kanala abone olup bir de bildirimleri açanlar var ya. Gel gel sarılayım sana kankim benim.
Şu müdürün arabası mı?
Haydi geçelim. Vay be. Benim müdürlüğümü elimden alacak adam da anasının karnından doğmadı. Benim gibi bir adamı öğrenci yaptı ya bu PUBG Mobile. Ben daha bir şey demiyorum reis. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere her tarafta demir parmaklıklar var. Benden daha manyak, benden daha deli bir müdür varmış. Siz benden şikayetçisiniz ama görün neler var. Aha.
Sen nasıl müdürsün lan?
Ama kafama ne vuruyorsun reis ya?
Ben müdürüm.
Şimdi arkadaşlar hızlıca gülüp buranın ipucunu bulup ama bir dur reis, bir dur.
Oğlum dur dur!
Nereden kurtulacağız?
Aha da burada.
Nerede?
Bak tavanda. Müdür kim?
Nasıl buldun lan reis?
Öğrenmiş oldun değil mi?
Helal olsun Ayşe Reis'e, tebrik ediyoruz kankiler. Bu kapı açıldı. Buradan devam ediyoruz. Alt koridordan devam edip üst tarafa çıkmamız gerekiyor reis.
Sen oynamışsın ama ben hiç oynamadım ha.
Gülüm sadece buraya kadar geldim. İnanın arkadaşlar bundan sonrasını ben de bilmiyorum.
O zaman radarlarımı açıyorum hemen aşkım. Bulayım mı? Bul de bulayım.
Bul reis.
Al.
Neredeymiş? Allah için neredeymiş?
<laughs> Şurada bak aradaymış.
Vay be. Şu sen böyle bulmacalı oyunlarda falan çok iyisin ha.
Tabii. Zekam konuşuyor yavrum. Ben birazcık kankiler bulmaca, bilmece, gazetelerde falan da çok çözerdim. Çok seviyorum ya böyle şeyleri biliyorsun. Ama oyunda hiç iyi değilim. Orada da sen çok iyisin.
Ben hiç sevmem reis. Ama sana bir yukarıdan aşağı bulmaca sorusu soracağım.
Sor.
12 harfli gülüm, yukarıdan aşağı bir aşk cümlesi.
Seni seviyorum.
Hayda, bu kadar hızlı nasıl bildin be reis?
Saymadım bile. Burası beni birazcık zorladı. Çık bakayım önümden. Aha buldum.
Şu reisin devreleri yandı demek ki bu kadarmış. Vay anasını.
Nasıl bu kadarmış? Yürü. Gel. Gel aşkım gel gel gel.
Ama reis vurmadan önce beni de bekle ki insanlara gösterim nerede olduğunu. İnsanlar da girecek çünkü bu okuldan kaçmaya çalışacak.
Tamam anlaştık.
Vay hayvan oğlu hayvan, buraya bile demir parmaklık koymuşlar gülüm.
Her yer baksana, yukarıdan da kaçamayacağımız için.
Benim gibi müdür zor bulursunuz. Zaten girdim gülüm ben bu parkura. Baktım her tarafta demir parmaklık var ya, sinirlendim. Vay hain, vay eşşoğlu beş kulak. Benden başka nasıl müdür olur dedim. Ve ben bunun videosunu çekeceğim.
Şaka mı bu?
Ne oldu ya?
Müdürüm öyle bir yerde ki. Pardon müdür yardımcım öyle bir yerde ki.
Sen buldun mu?
<laughs> Buldum ama size asla söylemem. Acı çekin.
Nasıl ya?
Acı çekin.
Ergün sen daha önce oynadın mı delikanlı gibi?
<laughs> Hayır oynamadım.
<laughs> Nasıl?
Hani bir şeyimiz kayboluyordu ya. Bir yere saklıyorduk arkadaşlarımızı, tamam mı? Küçükken okulda. Bulamıyor ki. <laughs> Bulamıyor ki diye dalga geçiyorduk.
Ya ne alaka gülüm, bizim kitlemiz o kadar da ufak değildir be <laughs> yani, Allah Allah.
Hayır ben şu an okul anılarından bahsediyorum. Hani siz yapmıyor muydunuz? Bir şeyi saklayıp bulamıyor ki diye.
Yapıyorlardır da.
Bir de şey öğretmene vereceğim.
<laughs> Ya o sadece size Zonguldak'ta olur gülüm.
Öğretmene vereceğim.
Normal insan niye öyle öğretmene di vereceğim ne demek ya?
Kankiler biz harbiden böyle yapıyorduk. Bir şey yapıyorduk tamam mı öğrencinin teki? Aha.
Ray ra ra ray ra ra ray ra ra ray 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 ra ra ray ra ra ray.
Buldun mu lan?
Oha.
Bu ne lan? Sen gelme.
Harbi güzel yapmış ya buranın müdürü. Hangi mimarla çalışmış acaba?
Buranın müdürü derken buranın tek müdürü benim. Hayırdır?
Ya hadi be gülüm, müdür olmak için hak etmen gerekiyor.
Sence hak etmedim mi? RPG'yi kafana zınk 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 atıyordum.
Ağır silah modunun gelmediği zamanlarda biz. Bu ne lan? Oha.
Neresi açıldı?
Sana bir şey diyeyim mi gülüm? Rastgele gördüm ha. Buranın rengi biraz daha koydu. Burası mı açıldı acaba?
Burası kapalı.
Nasıl burası?
Burası da kapalı. Nereye açtın?
Aa burayı açtım ya gülüm işte. Yo.
Tam bir yer açılmamış.
Aa pencere açılmış reis.
Burası açık değil miydi?
Vay anasını sayın seyirciler, kankiler güzel. Evet geldik şu anda sınıfa.
Bakıyorum artık hiç sesiniz çıkmıyor.
Tahtada bir yazı sordum sana. Soru sordum. Yazı yazdım. Bak bakayım buraya.
Ne yazıyor la burada? Arapçam çok iyidir arkadaşlar. Min ayna ente ya ahi? Ne?
Otomattan bir şey düşer mi? Yok. Ben sana bir şey diyeyim mi gülüm? Keşke PUBG Mobile'de okul atladığımızda sınıf ortamı böyle olsa. Ben hep en arka sıraya oturdum arkadaşlar. Anında şuraya çökerdim. Hoca anlatırdı bir şeyler ama sınavdan da en yüksek notu ben alırdım.
Ben hep ikinci sıraya otururdum. En ön çok göz olurdu. Göz önü olurdu. İkinci sırada yavrum böyle tahtayı güzel görürdüm. Arka sırada çok konuşurlardı. Uykum olduğu zaman arka sıraya otururdum. Onun dışında ikinci sıra benim sıramdı.
Reis. Ben bir en arkada muhabbet ederken arkadaşlarla bizim bir tane kimyacı vardı, tamam mı? Daha lise 1'deyiz. Yani şey dersleri seçmemişiz. Seçiyoruz ya. Türkçe, matematik, eşit ağırlık falan.
Hı hı.
Kimyacı buradan tebeşiri tuttu arkadaşlar. Geç gülüm karşıya. Geç geç.
Sizin okulda akıllı tahta yok muydu?
Yok gülüm. İlk dönem yoktu yani. İkinci sınıfta geldi akıllı tahta. Tebeşiri arkaya bir fırlattı kankiler. Az kaldı bana geliyordu.
<gasps> Bana geldi şu an.
Ulan vay be. Burada da bir tane kız oturuyordu var ya, neyse.
Bak.
Tamam reis tamam.
Beni de bomba yok mu ya?
Tamam şeyi bulalım.
Bomba. Ya git yavrum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Tamam nereden çıkacağımızı bulalım. Tek tek sıraların altına falan bak.
Kızına da başlarım, sana da başlarım. Beni çıldırtma bak. Kız lafı geçirme işte ya.
Tamam reis şaka yaptım. Lise zamanı da. Üniversiteye daha geçmemişiz.
Benim umurumda mı? İsterse anaokulu olsun. Umurumda mı?
Doğru değil. Aa buldum da bu arada gülüm.
Sen ara bul. Nerede?
Buradaymış buradaymış. Dün kırdım. Kızın masasında çıktı la. <laughs> Kızın sırasının altında çıktı yani. Reis yapma yapma.
Hadi geç. Hadi geç.
Reis şaka şaka.
Sabaha kadar burada yatacağım.
Şaka şaka 5 dakika.
Affettir. Affettir.
Seni çok seviyorum aşkım.
Affet.
Ve biz bulmaca gibi yukarıdan aşağı değil tamamen kalpten severiz. Anladın mı? Bitti. Hayatımın aşkı. Devam edelim.
Hayda gel.
Hadi bakalım.
<giggles>
Gülüm ok işareti bize nereden götürüyor? Şuradan mı gösteriyor? Aşağıdan mı gösteriyor la gülüm?
Burası kapalı, aşağıyı gösteriyor. Aşağısı açık.
Ok işareti şu an şu karşıyı gösteriyor. Buradan mı geçeceğiz? Buradan mı geçeceğiz?
Ben bilmiyorum. Nereden geçeceksek geçeceğiz.
Dur bir dur dur. <laughs> Lan dursana.
Kola alacağım. Hii.
Sen ne diyorsun?
Ne oldu?
Sen biliyorsun reis. Vallahi biliyorsun. Böyle bir şey yapma ihtimali yok.
Yavrum neyi biliyorum?
Arkadaşlar şu anda böyle bir şey yapma ihtimali yok yok.
<chuckles>
Sen oynadın bunu daha önce reis.
Oynamadım böyle. Sana sinirlendim. Her yeri tavaladım ki ben sabahtan beri.
Ama gülüm bunu bulma ihtimalin yoktu be. Yoktu be.
Lan ben vurmak için yapmadım. Her yeri tavaladım diyorum.
Abi hadi bir iki kere tavaladın böyle.
Anlamıyor musun?
3-4 kere 20 kere vurdun ama reis.
Ben sana da 1500 kere tava attım sabahtan beri.
Benden mi kırılmasını bekliyorsun zaten?
Senin kafanı kırmayı bekliyorum.
Şimdi biz nereden bulacağız?
Ben bulmuyorum zaten.
Burada ne yapacağız?
Sen bulacaksın. Hiçbir şey yapmıyorum.
Ha?
Sana sinirlendim ben ya.
Gülüm. Gel burada dur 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 yukarı çıkacağım dur. Allah atmıyor beni yukarı.
Dur bekle. Omzuma bas.
Niye çıkmıyor lan? Aa.
Aşkım dur şu koltuğu çekeyim.
Nasıl çekeceğiz? Öyle bir şey. Büyük ihtimal zaten mantık öyle bir şey biliyor musun?
İteceğim.
Bu koltuklardan biri hareket mi ediyor?
Olabilir. Hepsini deneyelim.
Ben senin yaptığın gibi yine tavayı sağa sola vuracağım. Şuraya vuracağım. Bak bir şeyler hareket edecek bence.
Bence koltuklarda ya bina ne var? Ben hep bütün koltuklara vuracağım.
Allah Allah. Bu arkalarda markalarda bir şey yok. Şimdi sen o tava muhabbetini gördükten sonra elimizdeki silahın bir anlamı kalmadı çünkü.
Bir dakika. Bütün odunlara vuracağım sırayla. Çık oradan. Ya da çıkma, gel sen de odunsun.
Ayıp ediyorsun.
Ay benim ne odunluğumu gördün sen, ne kalaslığımı gördün Allah için.
Hangini sayayım?
Saysana bir tane say bana.
Neyse burada saymayayım şimdi, sen biliyorsun.
Ya arkadaşlar şurası benim gibi romantik, benim gibi neyse.
Ne? Sen.
Ben romantik değil miyim şimdi?
Ulan tamam söyle, bana yaptığın en son romantiklik ne?
Geçen seninle film izledik. Discord'da sana ekran verdim. Kurtlar Vadisi Filistin'i izledik.
Yine mi Kurtlar Vadisi Irak izliyorsunuz?
Ne oldu? Ne oldu?
Sanarsın sinemaya gittik.
Allah Allah.
Sanarsın iki tane mısır kaptı geldi. Sanarsın aşk filmine gittik. DC'de bana ekran verip bir de izlediğimiz filme bak. Kurtlar Vadisi. Çok mu romantik oluyor bu?
Ya Allah Allah, romantik tabii canım. O?
Ya bir git yavrum. Senin romantiklik anlayışınla benim romantiklik anlayışım hiç uyuşmuyor.
Bu ne lan? Vay şuna beş koy nereye koymuş gülüm, gel gel.
Nerede? Kapıda mı?
Baksana şuna. Hayır şuna bak.
Nerede ben? Oha!
Ve Supano
Yerlere yatma. Yakışmaz.
gülüm asansör sistemi yapmış.
Bu kapı kapalı. Nerede hani asansör yok?
Baksana burada burada. Ne alaka lan?
Bu ne lan?
Aha, lan duvarı deldim çıktım.
Bir dakika. Beni almadın. Sen gelme.
Nasıl ya?
Sen gelme.
Ben yukarıdayken bir an aşağı... Lan ne oluyor, başım midem bulandı.
<laughs> Çünkü ben tavayla vuruyorum, sen çıkamıyorsun.
<laughs> Ne alakası var?
<laughs> Bak sen de ne? Gel buraya, sen de ne? Tava vur bana, aşağı düşüyorum. <laughs>
Alakası yok gülüm, zaten tava da vurmasan aşağı düşüyorsun bak.
Emin misin bak?
<laughs> Ne alaka ya?
Aha bu çıkış. Çıkışı buldum.
Nasıl?
Çık şuradan.
Buradan tavaya atıyorum. Zım. Aha geçmedi.
Ben atayım.
Bence o sistemi mi bozacağız? Ne yapacağız ya? Yok geçmiyor gülüm tava.
Tavanı yumrukla. Tavana tava atacağım. Dur. Dur dur.
Tava niye atıyorsun gülüm? Bir burada çıkmayı öğrenelim. Bir dur dur.
Kırılsın diye atacağım, dur.
Allah Allah. Niye çıkmıyor la burada?
Bu tavan kırılacak bence. Silahla kıralım.
Aa, res zaten toplamda 1, 2 bir de geldiğimiz yer var. 3 tane oda var değil mi?
O değil de bu okulun neresi?
Bilmiyorum ki harbiden biz okulun neresinden girdik, neresinden çıktık reis. Bizim bence çatıya falan bir yere çıkmamız lazım reis. Şuradan tırmanıp bak bu siyahlardan birini açacağız yani anlayacağım.
Tam kırılmıyor ama.
Bir ateş et sen de bir şey yap.
Tavalıyorum ya sabahtır.
O zaman buradan mı çıkacağız? Burası daha geniş sanki.
Oraya geleyim. Nerede?
Baksana.
Harbiden burası daha geniş.
Allah. Ah!
Ne oldu?
Vallahi bir şey kırıldı. Yemi açılmış ki kapı. Ne alaka lan?
Nereye kırdın?
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Rastgele çatıyı taradım şu anda.
Yemin et.
Onu bunu boş ver. 1, 2, 3.
2, 3.
Önden ben gidiyorum aşkım. Sana bir şey olmasın.
Tamam git. Burası neresi?
Neredeyiz oğlum? Okulda. Aa! Gülüm okuldan kaçmışız şu anda. Neredeyiz? Aa!
Toki. Toki değil mi burası?
Ne oluyor ya? Ben niye geçemiyorum? Geçtim. Hoki'deyiz gülüm şu anda.
Ben buldum. Şimdi müdür olabildik, tamam mı? Şimdi Toki'de uyuyan öğrencileri uyandırma vakti.
<laughs> Ne alaka?
Bilmiyorum, o geldi aklıma. Hadi.
He, şimdi geldik zurnanın zırtınyo, fısınyo, fırtınyo dediği yere.
Aha. Kapıyı açtım.
Kapıyı bir kırsak önce. Etrafı daha iyi görebilmek için. Gülüm bul bul nerede?
Oğlum geçilmiyor şuraya bak.
Yo.
Çiçekte de yok.
Allah Allah. Ufacık bir yer zaten, burada göremezsek daha da göremeyiz ki.
Bence bu arada bir yerde. Buraya girilmiyor mu?
Nerede ya?
Yavrum gel, sen zayıfsın.
Bak.
Buraya gir bakayım.
Yok vallahi göremiyorum.
Tam aşağı yat. Ya sürünerek gir oraya.
Nasıl ya? Girmez gülüm, iyi misin sen?
Tam da nerede? Çiçekte de yok.
Allah Allah.
Acaba buldum. Alttan geçeceğim ben.
Nerede?
Buradan sürünerek.
Ne alakası var gülüm? Ben de sandım kırılacak şeyi buldun ya.
Ama bak burada boşluk var.
Arkadaşlar bu kadar ufak bir yerde bizim mi gözümüz bozuldu la reis?
Yok işte yavrum, iyi misin? Acaba içeride bir yerde mi?
İşte ben de şu içeride sağa sola ateş ediyorum ama yok gülüm, inan ki ben göremiyorum.
Ateş içeri geçmiyor galiba.
Geçiyor gülüm, nasıl geçmiyor?
Kırılmıyor hiçbir şey.
Allah için şuraya bak. Sen şaka mısın?
Nere?
Gülüm bu.
Oha! Hiç fark etmedim desem aynı duruyordu.
Vallahi de billahi de tıllahi de ben de fark etmedim. Ulan yaratıcı zeki. Aha bu kolaymış la gülüm, şuna bak.
Nerede?
Ha.
Nerede?
La gülüm burada. <laughs>
Aa, güzel, bu güzeldi.
Bir de bakıyor. Aa yapıyor.
Görmedim ki.
Burası neymiş? Ulan sanki vallahi dikkatimi çekti. Sırf burada. Neyi kırdın sen?
Ben buraya vurunca ses çıkıyor, ben anlamadım.
Ben de buraya kırdım. Ne alaka?
Ben kırdım. Sen kırmadın, ben kırdım.
Ben de buraya... Hayır canım ben kırdım. Nereye sen kırdın canım?
Ben kırdım.
Kırarım kolunu bak.
Ben kırdım.
Öyle bir şey yok. Ya.
Ya. Neresi açıldı? Buradan çıkmadık mı biz?
Burası ne alemde? Burada bir şey yok. Gülüm bu kaç kat? Hayda.
Açık.
En son buradaki checkpoint'i almamız gerekiyor.
Burayı açmak için şimdi bütün kapıları mı açacağız?
Şu an var ya başıma ağrılar saplandı. Biz nasıl bulacağız oğlum? Şu kattan geldik. Doğru mudur? Doğrudur. Bana bak bana.
Ne? Ya başlarım senin camına.
<laughs> Sol taraf açıldı gülüm.
Neresi açıldı? Bir full camlara bakacağım ben ya. Demek camlara koydu.
Ben şu avizelerin içine saklandığını falan düşünüyordum ama hiç saklamamış. Burası kırılmıyor.
Burada bir şey yok.
Harbiden burada bir şey yok gibi.
Aa hocam. Hocam.
Geldim.
Şu ödevi yapamıyorum. Bir gelir misiniz?
Yani kolaymış değil mi arkadaşlar? Kolay bu. İyi, aferin benim müdür yardımcıma.
Aferin benim müdür yardımcıma. Çünkü ben müdürüm.
Alo efendim. İyi, sen ne yapıyorsun? Ne yapayım be?
Yavrum çıksana şuradan.
Tamam.
Ya çıksana.
Kendine iyi bak aslanım benim, görüşürüz.
Ulan çıksana çık.
Videodayım videoda.
Ya benim önümde niye duruyorsun?
Tamam, arkadan gelen ses benim kız arkadaşımın sesi.
Benim kız Sen kimle konuşuyorsun?
Tamam. Yok canım ya, kızımız gelmesin kardeşim, erkek erkeğe okey oynayacağız.
Nasıl? Nasıl yani?
Ya bir saat sonra buluşuruz. Videomu çekip çıkarım.
Nasıl yani?
Yok mu oğlum?
Hadi çıksana.
Yengeniz Zonguldak'ta, onun nereden haberi olacak? <laughs> Tamam haydi görüşürüz, eyvallah.
Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen naneyi yemedin mi?
Ne oldu?
Şu an ben sana nasıl yani?
Aa! Mikrofonumu açık bıraktım ben. Şaka yaptım aşkım.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Geldim.
Bak yavrum, senin şakana başlarım.
Şaka.
Buraya gel, buraya, buraya gel, buraya gel.
Aşkım vallahi şaka. Vallahi şaka. <laughs> Tamam geldim bak, zıplayarak geliyorum.
Kızlar gelmesin.
Vallahi şaka gülüm ya. Benim kızla ne işim olur?
Yok, yok yengeniz.
Benim hayatımda iki tane kız var arkadaşlar.
Bu ne lan?
Birisi benim anamdır, diğeri Ayşe yengenizdir, anladım. Bitti .com.
Niye öyle şeyler söylüyorsun? Bana kalp krizi geçirteceksin.
Sen benim kalbimsin çünkü. Bak. Aha.
Sen de mi yaptın aynısını?
Evet, takip et dedim. Bir daha yap.
Nasıl lan? Ne yapıyoruz lan biz?
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Hadi gel gidelim.
Neyse konumuza geri dönelim. Buraya gel.
Tamam tamam gülüm vallahi.
Şaka da olsa bunu demen doğru mu?
Değil espri.
Hoş mu?
Seni sinir etmek hoşuma gidiyor.
Bak bana vurma. Bana vurma bir de.
Şimdi gülüm onu bunu bırak da biz burayı açtık ya. Bak karşısı açılmadı.
Nasıl?
Ha.
Yanlış bir şey açtık.
Ben kaçıyorum yukarı.
Yo.
Yukarı kaçıyorum, kapıyı kilitleyeceğim. Ben şurası gelmesin.
Geldim.
<laughs> Nasıl? Demek ki üst taraf açılmış arkadaş.
Senin var ya.
Aha. Sonunda kardeşim avizenin abajurun içine koymuş ya. Ben bunu düşünmeyecek sanmıştım.
Bütün maç boyunca sadece seni tavalamak istiyorum. Çünkü var ya beni aşırı sinirlendirdin. Bu kapı niye açılmadı şimdi? Yukarısı mı açıldı?
Demek ki yine evet sanıyorsam finish'e geldik mi?
Bitti mi dayı? Bitti yani.
Şaka mı bu?
Çok yorulduk.
Kurtulduk ha? Okul nerede?
Çok emek verdik. O kadar uğraşmamızın karşılığında arkadaşlar rekor bir like aşağı düşüyordum az kaldı. Rekor bir like bekliyoruz sizden. Ayşe hocam hazırsan.
Ben oradan geçmiyorum. Ben kendim buradan aşağı atıyorum.
Niye?
Sana sinirliyim.
Atamazsın ki.
Emin misin?
Eminim.
Dur lan. Şuradan atarım.
<laughs>
Buradan da atamam. Buradan atarım. Niye düşmüyorum? Ya aha düşüyordum. Ne oldu lan?
Gülüm gel.
Ya geçmiyorum ulan seninle.
3. Aşkım benimle geçer misin?
Gel aşkım.
Hadi el ele tutuşup ve kankiler nasıl ya? Emoji ile geçim yok mu acaba? Neyse gülüm hadi gel.
Emoji bassana burada güzel.
Oh Basim reis Basim de harbiden böyle müdürün puh yani. Başka da bir şey demek istemiyorum. Yordu. Yordu bizi, cidden yordu.
Bir şey söylüyorum. Yoruldum biliyor musun?
Bu okulun tek bir müdürü var. Ben bir parkur yaparsam var ya ne öğrenci geçer, ne öğretmen geçer, ne kantinci geçer. Hiç kimse geçemez.
Bizim parkur yapmamızı isterseniz kankiler yorumlarda belirtebilirsiniz. Zalim müdürden, okulun her tarafını demir parmaklıklarla ören Arabik müdürden sizleri kurtardığımı düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Videoyu beğendiyseniz kankiler like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.